Selam arkadaşlar, ben Adenis, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle muhteşem ötesi bir alışveriş videosu çekeceğim. Çok güzel şeyler aldım. Bershka Stradivarius yeni sezondan. Gerçekten bomba bu sezonlar. Çok güzel şeyler geliyor. Başlayalım mı? Bir dakika, poşetleri göstereyim. Böyle 3 tane tonton poşetimiz var. Tonton bu arada. <laughs> Hadi başlayalım. Öncelikle okul eteğimle başlıyorum. Ben etek uzun zamandır arıyordum. Çünkü 4-5 yıl değil, 3 yıl falandır okula aynı etekle gidiyorum ve sıktı artık. Çok güzel bir eteğim vardı ama bunu aldım. Artık bel de sıkmaya başlamıştı. Kendisi de sıkmaya başlamıştı. Onun için yeni böyle bir etek aldım Bershka'dan. 800 TL'ye böyle paraşüt bir etek. Buradan papucunda lastiği var. Böyle toplayabiliyorsunuz papucunu. Ben göstereyim. Şu şekilde. Ve aynı şekilde belinde de lastiği var. Büyük olursa böyle toplayabiliyoruz bunu da. Hepsini üzerimde göstereceğim. Bunun fiyatı 600 liraydı. Yok, 800 liraydı. <laughs> Pardon. Daha sonra geçiyorum ikinci ürünüme. Hazır. Bu aşırı güzel bir şey. Hazır mısınız? Hazır olmanızı beklemeliyim buna. Hadi başlayalım. Tadadam! Şimdi size çok tatlış bir şey göstereceğim. Şuna baksanıza. Aşırı tatlış. Aşırı tatlış. Bunu giyeceğim gün dört gözle bekliyorum. Artık okullar açılsın birinci günden. Evet, birinci gün mutlaka bunu giyeceğim arkadaşlar. Şuna baksanıza. Çok tatlış değil mi? Ama bir tek okula giymeyi planlamıyorum bu arada. Çok güzel bir şey. Onun için böyle günlük kullanmayacağım ama biraz azıcık özel bir yer olunca hemen kullanacağım. Çünkü çok güzel bir şey. Sadece okula harcanamaz bu. Bunu bu arada M beden aldım ki biraz boş olsun. Çok da yapışmasın diye. Biraz galiba çok boş oldu. Çünkü şeyi ben XS, XXS giyiyorum hatta. Onun için biraz bu ne diyorlardı buna? Burası tamam böyle kalıyor. Bunun ismi vardı. Korsesi, evet. Korsesi biraz öne kalıyor. Çünkü M beden bu. Neyse, çok güzel. Yine de pişman değilim. Böyle. Bunun da fiyatı 600 liraydı. Şimdi kollarına baksanıza. Bu arada modelden daha güzel durdu üzerimde. Şimdi bunu Trendyol'dan falan baktığımızda hiç alası gelmiyorsun. Çünkü çok kötü duruyor model ama ben tabii çok güzel kaldı yani. Arkadaşlar şuna bakın. Böyle. Etek şu an tam gözükmüyor galiba. Bunu nasıl göstersek? Biraz arkaya itersek. Yine gözükmez. Bu şekilde. Baksanıza.
Çok güzel değil mi? Çok tatlış. Bu arada bu M beden. Onun için biraz böyle bol duruyor gördüğünüz gibi. Böyle aslında olması gerekir. Neyse. Biraz büyük beden aldım ki çok da yapışmasın diye. Yuva geç. Gerizekalı. Neden burada duruyorsun be? Bu şekilde arkadaşlar etek. Şöyle. Kombin şu şekilde. Bunu puanlarsınız kombinleri hangisi daha güzel olmuş. Lütfen yazarsanız sevinirim onu da. Böyle. Şimdi geçelim ikinci kombinimize. Hadi bakalım. Neyse. Bu Bershka poşetimiz de bu kadardı. Bunu koyuyoruz. Geçiyoruz öbürüne. Daha sonra Stradivarius geliyor. Öncelikle çok tatlış bir tişört aldım. Üzerinde main karakter yazıyor. Böyle crop ama pantolon giyince işte karnı kapatıyor zaten. Karın falan açıkta kalmıyor. Bunu böyle yazın veya mevsim farkı yok aslında. Üzerinden bir şey giyerek çok güzel kombinlenebiliyor. Ve bu arada yazısı da aşırı hoşuma gitti. Sadece beyaz olunca biraz sıkıcı duruyor. Onun için böyle çok böyle sıkmayan bir yazı işte. Böyle güzel bir yazı. Onun için çok beğendim. Bunun fiyatı 250 TL'ydi. Bu arada Azerbaycan'la Türkiye'de fiyat farkları bayağı oluyor. 200 TL civarında ama bunda tabii ki o kadar değil. Biraz pahalı ürünlerde o kadar oluyor. Mesela burada 800 TL olan şey Türkiye'de 600 TL. Burada 600 TL olan şey Türkiye'de 480 TL. Böyle farklar oluyor. Bu da Türkiye'de 160 TL, Azerbaycan'da 250 TL, 90 TL fark var bunda. Çok tatlış bence. Biraz şey kalın ama giyilebilir bayağı yani. Neyse. Geçelim üçüncü ürüne. Böyle çok güzel bir gömlek aldım. Bu da aynı şekilde yazın. Ya da mevsim fark etmiyor. Çok güzel bir şekilde kombinlenebilir. Bej gömlek. Çok güzel şey var. Dokusu var. Böyle. Yakından da göstereyim. Kolu böyle. Bu şekilde. Bunun da fiyatı 550 TL idi. Türkiye'deki fiyatından haberim yok. Ama çok fark etmez diye düşünüyorum. 500 TL mi ne olur öyle bir şey bence. Böyle çok güzel bir gömlek. Bu şekilde. Bunu aynı şekilde az önceki tişörtle bence çok güzel kombinlenebilir. İkinci kombinim bu şekilde. Tişört böyle kısa kol. Gömlek de böyle. Böyle bir şey. Bence ideal boy. Ne çok uzun ne çok kısa. Böyle.
Yer bulamıyorum size daha iyi göstersem diye. Baksanıza şöyle. Evet, tam olarak gösterdim şu an. Daha sonra geçiyoruz üçüncü poşetimize. Bu da Bershka poşeti. Buna da bakalım. Bunun içinde böyle yine bir uzun kollu crop var. Bu da kışın giymek için muhteşem bir şey. Ama bunları çok da artık sevemiyorum. Çünkü biraz kalın oldukları için çok terletiyorlar. Onun için artık çok da önermiyorum. Bence kısa kollular daha çok işlev görüyor bu şeyden, konuda. Ama yine de çok güzel bir rengi var. Ve bayağı uygun fiyatta arkadaşlar. Kısa kollu 250 lira. Bu ise 160 lira. Gerçekten çok anlamsız yani. Bu daha pahalı olmalı. Çünkü bunda <laughs> daha çok şey var. <laughs> Neyse. Bu da böyle çok güzel bir içlik. Renkli renkli içlikler gerçekten çok gerekli oluyor. Çünkü böyle bir şeyler giyildiğinde altından bir şey giyiyorsun. Giymeyebilirsin ama böyle çok güzel durmuyor işte böyle. Onun için giymeyi tercih ediyorum. Ve böyle onun için renkli renkli içlikler gerekli oluyor. Sonra üçüncü böyle bej bir içlik. Üzerine yine aynı gömlek. Böyle jeanle çok güzel kombinleniyor. Baksana boğazı da çok iyi böyle. Arkadaşlar alışveriş videom bu kadardı. Tüm aldıklarım da bu kadardı. Yakında yine alışveriş yaparsam onları da mutlaka çekeceğim. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer beğendiyseniz videoların devamı için videoyu beğenirseniz, abone olursanız ve yorum yazarsanız çok sevinirim. Çok teşekkürler izlediğiniz için. Güle güle.